Hepinize selamlar güzel insanlar. Bugün sizlerle beraber Sova'nın o E yeteneğini nasıl atacağımızı, nasıl yapacağımızı, kendi antrenmanlarımızla sağa sola bakarak değil, tamamen kendi deneylerimizle bulduğumuz matchup tarzında atışlarını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bu hiçbir şekilde başka kanallardan çalıntı değildir. Tamamen kendi emeklerimizle yaptığımız, inanmıyorsanız kullandığımız matchup'lardan yere İngilizce ve Türkçesini yazıp YouTube'a araştırabilirsiniz arkadaşlar. Ki yaptığım her şeyi kendim tekrar tekrar attım. Acaba buraya düşse öyle olur mu? Şuraya düşse böyle olur mu? Şimdi bunu bu kadar güçte çekmeliyim falan filan gibisinden yaptım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup like attığınızı görüyorum. Görüşürüz. Birinci yeteneğimiz savunucular için arkadaşlar. Sova tam şuraya geçtiği zaman arkadaşlar böyle kendini şöyle itiyorsunuz. Ucundaki bıngıldak sallanıyor böyle, tamam mı? Ondan sonra eğiminizi tam olarak buraya getiriyorsunuz. Bakın şurada bir yaprak var. Şu ortada görüyorsunuz bunu. Bu yaprağın tam burasına getiriyorsunuz ve hafif sağa çeviriyorsunuz arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Range'ini de tam atmıyorsunuz ve tam olarak buraya geliyor. Burada kim var ve kim yok görüyorsunuz arkadaşlar. Hem buraya bakanı hem de burada duranı rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu birdi. İkinci yeteneğimiz saldırıcılar için geçerli arkadaşlar. Bakın tam buraya dayanıyorsunuz arkadaşlar. Yine ucundaki bıngıldak böyle sallanacak, tamam mı? Ondan sonra şu ağaca geliyorsunuz. Karşınızdaki ağacı şurayla hizalıyorsunuz abi. Tam bak aynı eşte yerde. Ondan sonra bakın okların ne kadar güçlü ateşlendiği çok önemli.
İleriyi tarıyorum.
Buradan bakın tamamıyla karşı çatıya gidiyor ve gördüğünüz gibi hem burayı hem burayı hem de bunun arkasını rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız info vermek için müthiş bir hareket ve kendim buldum. Üçüncü yeteneğimiz birazcık basit, kolay ama çok işlevsel arkadaşlar. Hatta diğerlerinden daha da işlevsel. Şu portakalların üstüne geliyoruz ve şurada bakın köklüyoruz bunu ve birazcık daha üste kaldırıyoruz.
Görüş sağlıyorum.
Hemen bakın burada oku bu hizada çıktığı için arkadaşlar, yani direkt siz rakip takım buradan çıkmadığı için bu direkt buraya gelecektir ve onların bunu buradan vurma imkanı olmadan siz rahat bir şekilde görüş alabileceksiniz. Bu saniyelik olacak. Yani atma sekansınızı iyi ayarlamanız lazım ki bunlar bu oku görüp kırmadan birinci dalgalanmada görebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü Sova E yeteneğimiz arkadaşlar, görüş yeteneğimiz. Bakın bıngıldağın sallanması çok önemli. Şimdi ilk önce okumuzu geriyoruz. Tam bak bıngıldak sallanıyor, bak görüyorsunuz, bak yayımız sallanıyor. Ondan sonra mouse'umuzu böyle alta indirdiğimizden gitmiyor, bakın görüyor musunuz? Onu imleci tamamıyla şuraya, oradaki çıkıntıya saplıyorsunuz ve şöyle kaldırıyorsunuz. Bakın burada M şeklinde bir bulut var, tamam mı? Bu M şeklindeki bulut değil, şu diğer sanki M şeklindeki bulut olan şöyle az üstünden, bir dakika alalım tekrardan. Bakın tekrardan çıkıyoruz. Bu değil, şu. Hemen atıyoruz abi okumuzu.
İleriyi tarıyorum.
Bakın bunu vuramazlar da, kolay kolay kıramazlar da, çünkü tam çatıya düşecek arkadaşlar. Buradan hem burayı hem de bu içeriği göreceksiniz.
Bakın arkadaşlar, hem bu tarafı görüyorsunuz hem de buradaki çatıya kadar taraması yapıyor. Bu harika bir yetenek arkadaşlar. Çünkü ilk site'a girişte siz mesela mid'desiniz. Diyelim ki Sova'yla buradan mid kesiyorsunuz, tamam mı? Ondan sonra takım arkadaşınız buradan geliyor. Yani B'den sonra rotate attılar. Buradan geliyorsunuz abi, hemen hızlı bir şekilde geliyorsunuz yayı. Tamam mı? Ondan sonra tekrardan buraya geliyorsunuz. Bu ok değil, bakın. Tam şurası, bu bulutun hizası. Durdurup durdurup bakabilirsiniz. Tamam mı? Buradan geliyorsunuz, buraya atıyorsunuz arkadaşlar.
Görüş sağlıyorum.
Bakın vurması da zor ki göremiyorlar yani. Direkt o çatının üstüne düşüyor.